Mersin Güney Gazetesi, evden sınıfa yoksulluk. Okullarda ücretsiz bir öğün yemek verilmesi için iktidara çağrıda bulunan TİP Mersin Şube Başkanı Ahmet Paket çocuk yoksulluğuna dikkat çekti. Öğretmenler meydanda, öğretmenler Ankara'da polisle karşı karşıya geldi. Sadece kendi sorunları için değil, aynı zamanda sınıftaki çocuklar için, çocukları, evlatları için de aynı zamanda ses yükseltiyorlar. Bir öğün yemek verilemez mi bu memlekette öğrencilere? Bakın çocuklar nasıl, hani ceplerine harçlık koyabilmek mümkün değil. Böyle bir yoksulluk yaşanıyor memlekette. Anlatılmasa da ya da bir sorun var, o sorunu da yine biz çözeriz denilse de neticede çocukların bir yoksulluğu var. Çocukların ileriki yaşlarını ve sağlığını etkileyebilecek bir problemden söz ediyoruz. Öğretmenler tam da burada da devreye girip dertlerini anlatıyor evlatlarının, ama duyan kim? Mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda herkes geldi, sunum yaptı. Bir kişi o komisyonda kalamadı ve terk etmek zorunda kaldı. Kimdi o kişi? Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin dayanamadı bu kadar eleştiriye. Öğretmenlerle ilgili eleştiriler, sınıflar, okullar, hijyen problemleri, sonra çocuklarla ilgili eleştiriler, sonra MESEM. Sizin bakanlığınız döneminde kaç evlat hayatını kaybetti, haberiniz var mı diye sorular yöneltildi. TİP milletvekili Sera Kadıgil tarafından. Sera'nın, Sera Kadıgil'in yine cümlelerini birazdan getiririz ekranlarınıza. Sorun var mı? Sorarsanız Milli Eğitim Bakanı'na yok. E öğretmenler, onların dertleri ne zaman çözülecek? Bakalım vakti gelince bir öğün yemek verecek misiniz çocuklara? Sırası geldiğinde konuşuruz. Bir türlü sıra gelmedi öğrencilere. Öğretmenlere sıra gelmedi. Bugün canım öğretmenim, hatıran yeter öğretmenim. O kadar da güzel ki yaptıklarınız. Vallahi hakkınız ödenmez öğretmenim. Ödenmiyor zaten. Nasıl ki sağlıkçıların ödenmedi. Nasıl ki bu memlekette alın teriyle çalışan milyonların hakları ödenmiyor. Öğretmenlerin de hakkı ödenmiyor. Gerçekte yaşadığımız bu.